Evet, şimdi oyunumuzu programlamaya başlayalım. Oyunumuzu programlamak için hiçbir şeye ihtiyacınız yok normalde. Biz yazılım yaparken bir IDE diye bir yazılım yazma aracı kullanırız. Bu ne işe yarar IDE'ler? IDE'ler genellikle bizim kodlarımızı çok rahat bir şekilde yazıp görmemizi sağlar. Fakat sizin böyle bir şeye ihtiyacınız yok şu an için. Çünkü basit bir kod yazacağız. Bunun için tek yapacağımız şey Notepad. Notepad bizim için yeterli. Ben Notepad burada sizinle birlikte kullanmaya çalışacağım. Ve burada sonuçlarını beraber göreceğiz. Şimdi masa üstünüze gelip bilgisayarınızda bir Windows ortamında olduğunuzu düşünüyorum. Windows ortamındaysanız masa üstünüze gelin, sağ tıklayın ve yeni diyerek bir klasör oluşturalım. Bunun adına da diyelim ki Spaceship. Oyununuza ne isim vermek istiyorsanız onun klasörünü oluşturabilirsiniz. Sonra bunun bir içine girelim bakalım. İçinde ne var? Hiçbir şey yok. Şimdi bu bir internet yazılımı. Fakat internet yazılımları birden fazla platform ve altyapı olarak çalışmaktadır. Biz frontend, yani kullanıcının, yani sizin kullanıcılarınızın, bu kullanıcı şu demek, en son kim görüyorsa, yani en son kim oynayacaksa, kimin oynadığına bakarak buna biz kullanıcı diyoruz. Son kullanıcıdır. Son kullanıcının rahatlıkla bu oyunu oynayacağı bir oyun tasarlıyoruz. Şimdi klasörünüzün içinde yine sağ tıklıyorsunuz ve bir metin belgesi oluşturuyorsunuz. Bakın burada metin belgesi oluşturunca şurada bir isim çıkıyor. Bu ismi şu şekilde değiştirin. Index.html. Değiştirmek istiyor musunuz? Evet. Şimdi buradaki eğer uzantıyı görmüyorsanız, yani buradaki ben txt diye bir şey görmedim ya da HTML yapıyorum ama böyle olmuyor diyorsanız, bakın sağ tıklıyorum, yeni diyorum, bir metin belgesi oluştur diyorum. Bakın burada bir uzantı var txt. Bunu silerek index.html yapıyorum. Birçoğunuzda buradaki uzantı gözükmeyebilir. O zaman yapacağınız şey çok basit aslında. Görünüm diyorsunuz. Seçenekler var bakın burada. Klasör ve arama seçeneklerini değiştir. Bakın burada karşınıza bir ekran çıktı. Burada görünüme tıklayın. Bakın şurada hemen üstte bilinen dosya türleri için uzantıları gizli seçeneği işaretlidir muhtemelen sizde. Eğer buradaki uzantıyı görmüyorsanız. Buradaki işareti kaldırmanızı istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Muhtemelen sizde böyledir. Bunun işaretini üstüne tıklayarak kaldırabilirsiniz. Bundan sonra tamam demeniz yeterli. Buradaki uzantı gözükecek. Burada eğer hala şu şekilde txt yazıyorsa Bunu sağ tıklıyorsunuz, yeniden adlandır diyorsunuz ve şöyle okla en sağa doğru gidin. H, T, M, L. Hatay, Trabzon, Manisa, Lüleburgaz. Değiştirmek istiyor musunuz? Evet. Bu kadar basit. Şimdi burada bizim ihtiyacımız olan 3 tane klasör olacak. Bu klasörleri niçin kullanacağımız, ne için gerekeceğini ben size tek tek zamanı gelince açıklayacağım. Şimdi bu klasörlerimizi oluşturalım. Yine sağ tıklıyorsunuz, yeni diyorsunuz ve klasör. Yeni bir klasör oluşturuyor. Bunlardan bir tanesi images. Bakın, yazılım dilinde İngilizce kullanılır çünkü yazılım dilleri maalesef bizim ülkemizde üretilmiyor. Genellikle yurt dışında ve Amerika tabanlı olarak üretilir. Bildiğiniz gibi onların da ana dili İngilizce. Ve biz onların diline adapte olarak yazarız ki yaptığımız yazılımları birçok programcı yani yazılımcı rahatlıkla okuyabilsin. Sizde de en başta bu alışkanlığı elde etmenizi istiyorum. Eğer yazılıma gerçekten ilgi duyuyorsanız bu alışkanlıkları yavaş yavaş elde etmeniz gerekiyor. Bu başlangıç olduğu için, yani siz şu an bomboş bir bardak olduğunuz için mükemmel bir zamanlama ve her şeyi İngilizce ve İngilizce karakterlerle yapmamız lazım. İngilizce karakter ne demek? Bildiğiniz gibi bizim Türk dilimize, Türkçemize ait özel karakterler var. Nedir bunlar? Ç harfi, çorbanın Ç'si, şapkanın Ş'si, yumuşak G, Ö, mesela özlemenin Ö'sü, üzümün Ü'sü. Bunlar İngilizce'de bulunmamakta. Dolayısıyla bunların yerine biz ne kullanıyoruz? Ç, çorbanın Ç'si yerine C harfini kullanırız. Ü yerine U, Ö yerine O, Ş yerine S. Bakın burada çok önemli bir şey daha var. Büyük I İngilizce'de olmadığı için I kullanırız. Fakat küçüldüğünde I olmayacağı için I. Yani küçük harf kullanıyorsak I, büyük harf kullanıyorsak I kullanmamız lazım. Bu harflere dikkat ettiğimiz sürece yazılımlarımızda hiçbir hata bulunmayacaktır. Aksi takdirde hatalar çıkabilir. Dolayısıyla biz İngilizce karakter kullanırız. Kelimelerimizi de olabildiğince İngilizce seçmeye dikkat ederiz. Ben size burada kullanırken tek tek neden bunu böyle kullandım, siz aslında ne kullanabilirsiniz, bunları da tek tek öğreteceğim. Evet, Images klasörünü oluşturduktan sonra iki tane daha klasör oluşturacağız. Bunlardan biri bizim uçağımızı, yani uzay gemimizi uçururken sağa sola ileri geri yıldızlarımızı vesaire hareket ettirip onları çoğaltabilmek, yok etmek gibi birçok animasyon, yani bu hareketlendirmeye yönelik kodlarımızı yazacağımız bir klasör daha. JS diyoruz buna. JavaScript. Kullanacağımız dil bu. Şu an biz basit de olsa bir programlama dili öğreniyoruz. Bu programlama dilinin adı JavaScript. Bu son kullanıcı için internet yazılımlarında son kullanıcı için kullandığımız bir yazılım dilidir. Unutmayın JavaScript. Hatta size şuraya nasıl yazıldığını söyleyeyim. JavaScript. Bu şekilde. Bunun kısaltılması JS'dir. Yani biz bunu kısa kullanırken JS diye bir takma isim kullanıyoruz. Bir tane de şekillerimizi boyutlandırmak için, yani uçağımızın boyutunu vesaire, yıldızlarımızın boyutunu, puanlarımızın boyutunu vesaire, bu yani resimlerle, görsellerle ilgili çalışırken kullandığımız bir dil daha var. Bu da CSS. CSS yazılı CSS. CSS'de de biz şekillendireceğiz. Bunların hiçbiri için lütfen telaş etmeyin. Tek tek hepsinin ne işe yaradığını ben size öğreteceğim. Şimdi dediğim gibi siz de eğer bir IDE yoksa, yani daha önceden bir programlama yapmadıysanız, şimdi bunu nasıl kodlamaya başlayacağımızı söyleyelim. Burada sağ tıklayın. Bakın öncelikle şöyle yapalım isterseniz. İki kere tıklayın. Bakın karşınıza bomboş bir sayfa açıldı. Gördünüz mü? Hiçbir sayfa yok. Yani hiçbir içerik yok içinde. Çünkü şu an hiçbir kod yazmadık buna. Pekala. O zaman kod yazmaya başlayalım. Sağ tıklıyorsunuz. Birlikte aç diyorsunuz. Bakın bu birlikte aç dediğinizde şurada sizde notepad diye bir şey olacak. Not defteri diye de geçebilir. Ben sizin rahatlıkla okumanız için not defteriyle değil kendi programlama arayüzümle yapacağım. Çünkü rahat okumanızı istiyorum. Ama siz aynı şekilde not defterinde yazın, hiçbir şey değişmeyecek. Aynı şekilde çalışacaktır. Ben rahat okumanız için atom diyorum. Şimdi açılsın. Bekleyelim. Evet, mükemmel. Şimdi bizim tamamen baştan sona artık kodlarımızı yazacağımız klasörümüz geldi ve yazmaya, çalışmaya başlayacağız. Siz dediğim gibi not defterinde çalışmanızla benim bunda çalışmam arasında hiçbir fark yok. Ben sadece birazcık daha rahat okumanızı istiyorum. Bu kadar. Hatta birazcık da karakterleri şöyle büyüteyim. Rahat bir şekilde başlayalım. Evet, bu videoyu isterseniz burada sonlandırayım. Bir sonraki videoda girişle başlayalım. Daha rahat olur sizin için. Görüşmek üzere.